Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Özberk çiftinin en güzel görüntülerinden, en özel paylaşımlarından, en muhteşem karelerinden, en yeni videoları, yepyeni paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Aşk ve sevgi dolu görüntüleriyle, rengarenk paylaşımlarıyla her zaman olduğu gibi yeni ve muhteşem görüntüleri sizlerle paylaşan başarılı oyuncularımızın en güzel görüntülerinden hazırladığım en özel videoları sizlere takdim ediyorum ve abone olup yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Yeni görüntüler ve yepyeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.